Bu bir proje değil, bir sorumluluk çağrısıdır. Afet Kalkanı. Her birimiz o anı biliyoruz, o derin sessizliği, yıkımın ardından gelen ve en çok korktuğumuz o haber alamama anını. Telefonların sustuğu, internetin koptuğu, çaresizliğin en ağır şekilde çöktüğü o kritik saatleri. İşte o anlarda yazdığımız milyonlarca satır kodun, tasarladığımız göz alıcı arayüzlerin ne anlamı kalıyor? Peki ya teknolojiyi tam da o en çaresiz anda en temel ihtiyacımız olan şeye dönüştürebilseydik? Bir umut sesine. Afet Kalkanı bir mobil uygulama fikrinden çok daha fazlasıdır. O, enkazın altından uzanacak dijital bir el, kesilen iletişimin yerine geçecek bir fısıltı zinciri, korkuyla bekleyen bir anneye güvendeyim diyecek bir evladın sesidir. Bu, internete ya da baz istasyonlarına değil, birbirimize, komşumuza, yan binadaki tanımadığımız insana bağlanarak kuracağımız bir dayanışma ağıdır. Peki, bu sadece bir hayal mi? Hayır, bu vizyonun arkasında merkezi bir otoriteye değil, birbirimize güvenen, son derece akıllı ve uygulanabilir bir teknoloji yatıyor. İşte Afet Kalkanı'nın çalışma mantığı. 1. Afet öncesi dijital hazırlık. Her şey afetten önce normal zamanda başlar. Kullanıcılar uygulamayı indirip profillerini oluşturur. Bu profil afet anında hayat kurtaracak bilgiler içerir. Ad, kan grubu gibi temel tıbbi bilgiler, doktor, mühendis, ilk yardım sertifikalı gibi yetenekler ve jeneratör, su stoğu gibi sahip olunan kaynaklar. En önemlisi bu veriler internetteki bir sunucuda değil, sadece kullanıcının kendi telefonunda tamamen güvenli ve şifreli bir şekilde saklanır. 2. Afet anı, hayat kurtaran ağın doğuşu. Asıl sihir, iletişim altyapısı çöktüğünde başlar. Uygulama afet moduna geçer ve telefonunuzun Bluetooth ve Wi-Fi çiplerini kullanarak etrafına sürekli bir sinyal yaymaya başlar. Ben buradayım ve ağa katılmaya hazırım. Aynı anda diğer telefonlardan gelen sinyalleri de dinler. İki uygulama birbirini bulduğunda aralarında doğrudan bir bağlantı kurar. Biri diğerine, o da bir başkasına bağlandıkça örümcek ağına benzer, kendi kendini kuran ve onaran bir mesh ağı ortaya çıkar. Kullanıcı uygulamadaki güvendeyim butonuna bastığında bu bilgi küçük bir veri paketi halinde anında kendi telefonuna bağlı olan tüm komşularına gönderilir. Mesajı alan her telefon bu bilgiyi kendi komşularına yayar. Tıpkı bir dedikodu zinciri gibi tek bir güvendeyim mesajı veya konum bilgisi içeren bir yardım lazım talebi saniyeler içinde tüm yerel ağa dağılır. Böylece internet olmasa bile mahalle çapında bir iletişim ve koordinasyon ağı kendiliğinden kurulmuş olur.
3. Afet sonrası bilginin gücü. Şebeke geri geldiğinde uygulama afet sırasında toplanan anonim verileri, hangi bölgeden kaç yardım talebi geldiği gibi kullanıcı onayıyla AFAD gibi yetkili kurumlara raporlayabilir. Bu, müdahale ekiplerinin en çok ihtiyaç olan yerleri hızla tespit etmesini sağlar. Bu çağrı sana, kodu bir silah gibi değil, bir kalkan gibi kullanan yazılımcı. Bu çağrı sana, karmaşanın içinde sadeliği ve umudu tasarlayabilen arayüz tasarımcısı.
Bu çağrı sana, bu hayati projeyi yönetecek, test edecek, fikirleriyle büyütecek olan teknoloji insanı. Bu ticari bir proje değil. Bu bir startup fikri değil. Bu toprakların insanları için yine bu toprakların zihinleri tarafından geliştirilecek modern bir imecedir. Klavyenden çıkacak bir satır kod, bir arama kurtarma ekibini doğru yere yönlendirebilir. Tasarlayacağın basit bir buton, binlerce insanın aynı anda güvendeyim demesini sağlayabilir. Gelin, yeteneklerimizi ve bilgimizi birleştirelim. Gelin, bir sonraki felaketi beklemek yerine bugünden o felaketin en ölümcül yanını, yani iletişimsizliği yenecek o kalkanı birlikte inşa edelim. Gelin, arkamızda sadece başarılı projeler değil, hayat kurtaran bir miras bırakalım. Afet kalkanını birlikte hayata geçirelim. Çünkü o gün geldiğinde en çok ihtiyacımız olan şey birbirimizin sesi olacak.